Patlıcan hiçbir zaman patlıcan kebabına alacalı doğranmaz.
Tamam şefim.
Olduğu gibi yapılır.
Tamam.
Sonra dediğimiz gibi sıyırarak kabuğu alınır.
Çocuk da yiyecek gibi bakıyor bize. Mercimek.
Mutlusun.
Evet.
Patlıcanların pişti o zaman. Mutlu olduğuna göre.
Ezileceğine inanıyorum.
Ya şef.
Sen ne koydun kıymanın içine?
Sadece tuz attım şefim içerisine.
Dur bakalım olacak gibi. Böyle yapıp. Yani.
Sadece tuz attım. Kuyruk yağı var içerisinde. Herhangi başka bir şey yapmadım. En son üzerine nar ekşisiyle terletip kapağını açtım.
Tuz unuttum.
Yok, tuz attım içerisine.
Bunda yok.
Yani az atmış olabilirim şefim.
Yarışma boyunca kaç kere ben patlıcanla et aynı ısıda pişmez diye söyledim.
Bir 10 dakika folyoyla attım şefim.
İki kişi sadece dinlemiş.
Ondan sonra tekrardan çıkardım.
Değil mi? İki kişi sadece tercih.
Boyut önemli.
Biraz daha salça olması lazım bundan, değil mi?
Tabii, tabii.
Evet, doğru şefim.
Ve daha zengin olması
Evet.
Bu boyut da çok önemli, anladın mı?
lazım o salça. Ha, boyutu biraz daha küçük mesela. Bak şu küçük, bak şu pişmiş.
Evet.
Patlıcanın ebatıyla alakalı şefim.
Yani onun ebatını ayarlamakla seninle alakalı.
Evet. Doğru.
Bu arada şu kuralı hatırlatalım. Hiçbir yarışmacı hiçbir yarışmacının yemeğini tadamaz.
Folyo ile 15 dakika terlettim şef. Sonra ağzını açtım.
Folyoyla.
250 dereceye attım maksimuma.
Sen kebapçıda çalıştın mı?
Küçükken Antakya'da ya çocukları kasap çırağına olarak verirler, tepsi kebabı yapar kasapta ya da fırına verirler, tırnakta ekmek falan yapmayı öğrenirler. Biz de öyle hem ayakkabıza, kunduracı da çıraklık yaparak, böyle yerlere çıraklık yaparak iyi de yapmışım.
Zahmet edip de patlıcanı kestiğin için teşekkür ederiz bu arada. Hiç kesmeseydin bari.
Şef, kesip böyle açıp arasındaki patlıcanı çıkarmak için.
Sana da zahmet oldu, kestirdik falan patlıcanı.
Böyle gördüğüm, yani böyle gördüğüm, böyle yediğim için böyle yaptım.
Sizin orada çıraklar tuz da atar mı ete?
Atar şef.
Evet abi.
Tuz, karabiber attım.
Ama tuz eksik.
Az gelmiş olabilir.
Az değil abi, bayağı.
Hı?
Dikkat edeceğim şef.
Anlat bir duysunlar nasıl yaptın bunu. Aşama aşama ve herhalde zaten patlıcan şu anda müthiş pişmiş görünüyor. Anlat nasıl yaptın?
Şef ilk başta patlıcanları soydum ve gördüğünüz şekilde doğradım.